TOKİ denilince çoğumuzun aklına hemen o dar gelirli aileler için iki artı bir, üç artı bir sosyal konut projeleri geliyor. Peki TOKİ'nin tek işi bu mu? TOKİ sadece konut mu satıyor? Cevap hayır. TOKİ aslında dev bir gayrimenkul geliştiricisi. Konut projelerinin yanında o konutlarda yaşayacak insanların ihtiyaçlarını da düşünüyor. Bir site yapıyorsa oraya sosyal donatılar, yani parklar, okullar, camiler ve tabii ki ticaret merkezleri de yapıyor. İşte bu ticaret merkezlerindeki iş yerlerini, yani dükkanları da satışa sunuyor. Düşünün, on bin kişinin yaşayacağı bir TOKİ sitesi yapılıyor. Oraya fırın lazım, market lazım, berber lazım. İşte TOKİ bu dükkanları da inşa edip satıyor. Genellikle bu satışlar açık artırma, yani müzayede yoluyla olur. Sosyal konut gibi kuralı olmaz. En çok parayı veren alır sistemi işler. Bu özellikle o bölgede iş yapmak isteyen esnaf veya yatırımcılar için büyük bir fırsattır. Bitmedi. TOKİ sadece konut ve dükkan da satmıyor. Bazen elinde üzerinde konut gibi bir uygulama yapılamayan, farklı amaçlar için ayrılmış arsa ve araziler oluyor. TOKİ bu arsa ve arazileri de satış kapsamında değerlendiriyor. Yani TOKİ'den arsa da satın alabilirsiniz. Nasıl yapılır da bu fırsatlar yakalanır? TOKİ'nin resmi web sitesini, özellikle müzayede veya açık artırma duyurularını yakından takip etmeniz gerekiyor. Bu satışlar normal konut satışlarından farklı işler. Peşinatları, ödeme koşulları farklıdır. Ama özetle TOKİ'nin portföyü sadece ev almak isteyenler için değil, ticari yatırım yapmak isteyenler için de fırsatlarla dolu.